Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Specıal Grup 2 oynayacağız. Arkadaşlar bugün kuzenimle birlikteyim.
Special Forces Group.
Oğlum öldük lan. Yukarı çıkar çıkmaz ölmek diye bir şey mi var oğlum? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben gelir gelmez öldüm lan. Ana vurulduk lan. Arkadaşlar şimdi kuzenime bakacağım dedim. Heh, kuzenim bu işte. O silahı nereden aldın lan?
Oğlum işte çok güçlü bir silah. Bak dürbününe bayağı iyi. Neyse zaten biçiyorum seni.
Ne kadar aldın?
4000. 4000 oyun parası.
Şudur.
Bakayım. Evet.
Arkadaşlar ben de aynı silahı aldım. Arkadaşlar eğildik. Oğlum beni nasıl öldürdün lan?
Geber. Damdaydın zaten. Salak dama çıkma.
Arkadaşlar şu an bu kuzenim bağıran. Bakın silaha bakın ya. Arkadaşlar anda herkesi vuruyor la.
Oğlum bu oyunun en iyisi benim. Ne diyorum ben sana?
Aga ben sayayım.
Aa, dediğim gibi öldüm. Öldüm.
Bakın nazar değer işte böyle.
Evet.
Arkadaşlar yeni tura bastım çünkü ben de öldüm.
Oğlum öyle bir şey yapma bir daha. Bok gibi oluyor sonra. Çok korkak. Sen de mi ölmüştün o yüzden mi?
Evet. Arkadaşlar ben şu an Uzi aldım. Aga ben kaç kere öleceğim lan?
Gene ben, gene ben.
Sen bırak bu işi.
Arkadaşlar ben şu an dördüncüyüm ha. 6 kişi öldürmüşüm.
Beni izliyor musun? Beni izlesene, beni izlesene.
Yok hayır, şimdi izliyorum. Arkadaşlar şimdi kuzenime geldik. Arkadaşlar şu an kuzenim duruyor. Arkadaşlar kuzenime bakın lan. Arkadaşlar ben yine doğdum.
Oğlum kuzenim kuzenim deme lan, dayak yiyeceksin ha. Neymiş bu kuzen? Allah Allah. Baran da gitsin.
Arkadaşlar kuzenimin ismi Baran'mış. Ben daha yeni öğrendim.
Ha ha ha. Geber.
Arkadaşlar ikide bir bu beni öldürüyor ha Baran.
Oğlum çöpsün. Pencerenin yanında durmuşsun gerizekalı gibi, haber gibi. Beni mi izliyorsun kral?
He seni izliyorum. Arkadaşlar şu an sıra terası çıkmış ha.
Arkadaşlar yeniden doğdum.
Kaç kişi öldürdün?
6. sıradayım. 6 kişiyi öldürmüşüm. 8 kere ölmüşüm.
Ben kaçıncı sıradayım?
Birinci. Yo, ikinci.
Ah be, onu sen zannetmiştim. <laughs>
Arkadaşlar bu sefer beni öldürdü ya.
Yine öldürdüm seni. Gerizekalı, bu sefer değil. Zaten seni... Aa, buradaymış. Beni sabahtan beri bunlar. Beni izliyorsun değil mi?
Arkadaşlar ne yapıyor lan bu?
Aa.
Arkadaşlar bir de Türk askeri seçmiş lan.
Oğlum biz Türk'üz lan. Şaka. Öldüm ben.
Nasıl?
Öldüm ben. Kutinier diye birisi beni öldürdü. Kutinier. Sen ölmedin değil mi?
Ben de öldüm.
Eren ölme lan artık. Neyse, yeni tur.
Arkadaşlar ben şu an buradayım. 7. sıraya düşmüşüm ya.
Aha, ben ikinci sıraya düşmüşüm.
Arkadaşlar bu kişi Elephant'ı öldürmüş. Bu bir yer şu anda silah değiştiriyor. Hunter burada.
Onları göstermene gerek yok Eren'cim onları.
Sark diye birisi var bizim işlerden.
Eren gerek yok.
Bunların içinde mi? Neyse arkadaşlar, Baranlar kazandı şu an.
Tabii ne sandın?
Yeni tura geçtik.
Var ya şu an ben böyle bir makineli tüfek var. 14.000 aldım, 14.000.
Oğlum aldım dedim silah, aldı öldük la.
Oğlum sen çok çabuk ölüyorsun ha, çöpsün. Neyse beni izle bari.
İzliyorum şu an.
Şu an beni mi izliyorsun?
He. Bana üst kata çık bence. Bak ta orada birisi var. Tam kazandınız.
Tabii biz kazandık.
Arkadaşlar yeni tura yine geçtik. Şimdi şu silahı yine aldım. Bu sefer hızlı oldu.
Oh, en sevdiğim.
Neredesin adam?
Lan sen neredesin?
Valla ben damdayım. Adamsan sen de dama çık.
Damdasın.
Evet.
E damdan göstersen kendini.
Vallahi damdayım ha. Öldürüyor beni şerefsiz.
Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor. <laughs>
Seni bir görsem var ya hiç affetmem. Aa gördüm. Şerefsiz saklanıyor nasıl? Geber.
Arkadaşlar son anda çıkmayacaktım ya.
Oğlum bu oyunda beni yenemezsin.
Lan ne ara 8. düştük?
Ben kaçıncıyım dostum? Geber.
Oğlum beni yine öldürdü.
Seni öldürdüğüm gibi ben de öldürürüm.
İkinci olmuşsun.
Seni öldürdüğüm gibi ben de öldürürüm.
Oh canıma değsin lan.
İkinci miyim? Abi ama imkansız ya.
Evet.
6 kere ölmüşüm ama.
27 kişi, eğer 3 kişi daha öldürürsen aynı kişi olacaksın.